Hepinize merhaba. Boru gibi video hoş geldiniz. Bugün agalarla M C serisine başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir takım soyutsal binalar yapılmaya çalışılıyor. Bu arkadaş suyla tırmanmayı icat ediyor. Burada bir arkadaş anlam veremediğim bir yapı çalışmasında. Bir tane gerizekalı da madendedir kesin.
Çıkmıyor ki amına kodum madenden.
Şimdi arkadaşlar bu
Mororon kardeş.
Madenden çıkmıyor.
sunucudaki amacımız, bu sunucudaki amacımız ne?
Yok.
Amacımız yok.
Gelişmek.
Dediklerini dikkat almayan bu arkadaşın amacımız yok. Şimdi ee, başlıyoruz. Ne yapacağız önce? Aman koyayım, ne yapacağım bilmiyorum ki. Et yok, et.
Çekimini
Yemek yok. Yemek yiyelim. <clears throat> Şimdi bir ağaç keselim abi. Bir faydamız olsun. Siz şey mi?
Kesme lan, o güzel duruyordu.
Şimdi bu güzel duruyor diye bunu kesmeyeceğiz mi?
Hayır.
Al- Alperen niye dokundu acaba?
Ağaç bizim için değerli.
Sıcak şeye dokundu.
O zaman koyunu öldürdüm o zaman. Alperen sıcak bir şeye dokunmuş aynen.
Alperen dokunuyor ya.
Koyunlar maşallah. Çok bol. Bu videodan sonra muhtemelen Mount and Blade gelir arkadaşlar. Kusura bakmayın bir gecikme olursa.
Tamam.
<laughs> Şimdi bu arkadaşımız mimarlık fakültesinden mezun olduğu için evlerimizi o yapıyor. Bunu, bu kimin oğlum? Bunu niye kilitlediniz lan?
Bu benim kardeşim kuzucu.
Ali benim kömürler sende kaldı. Kömürlerim ver la.
Oğlum ben senin fırını açar mıyım? Kilitlemişim amına koyayım.
<laughs> Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Niye lan?
<laughs> Sesin cızırtılı.
Benim mikrofon daha kötü.
<laughs>
Bir şey demeyeceğiz. Evet.
La ana.
Efendim?
Efendim?
Evet.
Oğlum bu niye kök kök?
Arkadaşlar şimdi denemiş olduk.
Niye kökten gidiyor oğlum bu?
Ağacı, ağacı kökten çünkü.
Başta oğlum benim ev komple odundan.
Ağacı kökten.
Benim odun komple kütükten bir tane odun kırarsanız bütün ev yıkılıyor direkt.
Ay,
Dokunmayın bile kadar.
ne kadar çevresi gidiyor?
Bütün hepsi gidiyor bağlantılı olan. Bak şöyle düşün.
Ya bu bağlantılı değil ki amına koyayım.
Yan yana bile olsa.
Ben onu şuna yapsam, ben onu buna yapsam bu
Tam yan yana olsa.
Bunu yapsam var ya.
da gidecek mi?
Evet amına koyayım.
Dene bakalım. Dene.
Ana, ay, hayır kardeşim.
<laughs>
Ben kardeşim bir şey olmaz.
Banlarım kardeşim.
Sosyal deney.
Hayır.
Gidin lan. Daha yürüyün gidin.
Tamam yapmıyorum ben ya.
Vallahi evini yıkarım.
Tamam Yılmaz'ınkini de denerim ben.
Ben bunu kaldırayım o zaman ya.
Hayır oğlum. Ya ben yaptım bitti ki.
Tamam ben bir şey yapmıyorum ya. Gidiyorum amına koyayım. Bu bambuları bu bambuları kim dikti lan buraya?
Ben kaldırayım mı oğlum?
Ben.
Senin kafanı sikeyim ben.
Ben oldum tabii.
Zaten senden başka bir salak yapamazdım bunu buraya.
Oğlum onları toplayacağım.
Oğlum bambular çok işe yarıyor.
Onları toplayacağım oğlum ben, manyak mısın?
Koklayacağım mı?
Büyütmek demek. He toplayacağım oğlum.
Tamam kardeşim, kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Toplayacağım tamam.
O bambular var ya. Çok iyi.
Ben evimi buraya yapacağım.
Nereye?
Buraya, sizden uzağa.
Allah Allah.
Devlet Ali Osmanlı benim arkamda adam olun. Şimdi biraz odun keselim. Ağacı kökten, işte bu bak. Bunu her zaman bunu istiyordum.
Ama ufak bir yanlışlıkla yapıyoruz.
İşte evlere vurmazsanız bir şey olmaz.
İlla biri yanlışlıkla yapacak da bugün çok fena söyleyeceğiz.
O yanlışlıkla olmaz bence ama.
Evet.
Bunu yapalım bana gel.
Bence kesin. Hiç hoş olmayacak o gün.
<clears throat> Şuraya bir şunu koyalım abi. Bir yatak yapalım. Yatak.
Kim bilir belki Atakan'ın evi oldu.
Bulsan zamanı.
Yatak yapmak üzereyim. Yatak. Ha, yatak. Yatağa koyuyorum. Yatağa yatalım mı?
Harikasın, harikasın.
<laughs> Yatağa yatmak üzere miyiz?
Yaptık zaten kardeşim.
Ben yatmadım.
Sabah oldu.
Siz roleplay yaptınız gibi.
Tabii ki.
Gece roleplay. Evim için biraz kütük topluyorum.
Harikasın.
<laughs> Ya.
<laughs>
Biraz avokado.
Şimdi bu evi buraya nasıl yapacağım ya? Amına koyayım.
Ev için malzemeleri buluyorum.
Tamam, bu kıyıya ev yapacağız, ev. Acaba şu tepeye mi yapsam ya? Manzarada. Aynen ya, orası daha iyi.
He?
Bu tepeye evimizi yapacağız arkadaşlar. Şurayı bir düzleştirelim. Hatta biraz daha yukarı çıkalım. Tam şu.
Sen nereye gittin lan? Gelsene oğlum bizim o taraflara. Marjinal misin sen?
Ben sizin manzaranızım zaten kardeşim. Ben size manzara olarak bakacağım karşıdan.
Allah aşkına güzel bir şey yap ya.
Ga- ben gayet güzel bir şey yapacağım zaten.
Harbiden git. Ha geliyor.
Araya bana gel.
Ulan gitmiş Kabardağ'ın yamacına yapıyor evi ya. Bu kadar yerde.
Buraya var ya, buraya apartman yapacağım, apartman.
Üç katlı dik. Mehmet Sokak.
O Mehmet bu videoyu izleyecek, göreceksin sen.
Durun kapatın kardeşim ya.
Şu an
Bulup bulup akvaryum.
bu ne lan, ananın amını oğlum bak. Bak pingini sikerim bu oyunun bak.
Öncelikle sakin ol.
<laughs> Sen konuşma mümkünse. <laughs>
Sen nereden bağlanıyorsun lan? Uzay telsizinden konuşuyor.
Şu an tek korkum sizin bu seslerinizin videoda çok az duyulması.
Sen telefondan mı açtın bizim sesleri?
Yo, P C'den geliyor.
Tamam, oyunda oyun nasıl duyuluyorsa.
He?
Ha?
Tutmadıysan düzgün duyulur.
İşte biraz kıstım, diğer türlü oyunların sesi çok çıkmasın diye de bakacağız artık.
Oğlum yanlış odun falan kesersen var ya.
Oğlum ses karıştırıcısından ayarlasaydın ya.
Bir sen akıllısın zaten amına koyayım.
Ya geride kal. Oyunun sesini kısacaksın.
Bir sen akıllısın ama bir senin aklına geliyor bunlar zaten.
İnşallah.
Amına kodumun yerinde.
Kapı yapacak yeri yok benim evde ya.
Evet arkadaşlar, evimizin yapım aşamalarına devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde siz bu evi yapılmış olarak bulursunuz muhtemelen. Ananı sikeyim, evimin, evimin içinde maden varmış, maden.
Kapı yok. Evimin kapısı yok benim ya.
Ben o zaman bu evi tamam abi. Geceleri arkadan madene kayarız. Güzel.
Ben bu eve nereden gireceğim ya?
Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şuradan devam edeceğiz.
Bir şuralara doğal geçiş yapsana kardeşim.
Neredesin bunu?
O
Ya senin ev niye gemi gibi ya? Bunun üçgen ev mi olur amına koyayım?
Siz de, siz demir oldunuz mu o demir?
kardeşim normal
Olmadı.
Tabii al atayım sana ben.
Burada maden yok maden.
Ne lazım sana?
Bana sadece demir kazma lazım amına koyayım.
Al, attım arkana.
Bu oho eyvallah.
Altın mı yok?
Ben yayın dışı katıldım biraz bugün.
Siz elmasa ne ara geçtiniz amına koyayım?
Onu Alperen geçti ya.
Ben bugün...
Alperen. Alperen bak gelecek şimdi.
Hayır la ben de geçtim lan.
Alperen gelecek, ben seninle yaşayayım diyecek.
<laughs>
Adamlar oyunda benimle yaşıyor ya.
Bak. Ölmesin artık ya.
Kim kendi başına?
Kendi evini yapsın artık ya. Ben bu adamın bir kere yaptığını görmedim.
Adam bu oyunu maden için oynuyor.
Yapamıyor işte.
Maden. Alperen'i Zonguldak'a götürmek lazım.
Yapsın nereye?
Oğlum öldüm sıraya bak. Ağzına sıçarım mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Sunucuda bir takım karışıklıklar çıktı ve ben sesi biraz arttırdım. Adamların sesi çok az duyuluyordu. Bundan sonra daha iyi olacak.
Ha.
Evimizin inşaat aşamasına devam ediyorum.
Aa, ne oldu? Kudurdu. Çakarlar.
Bir iç savaş çıktı sunucuda.
Ben ondan atlıyorum.
Küçük çaplı. Şu arkadan görüyorsunuz bizim maden buradan girişi var. <clears throat> Bu arada arkadaşlar
Alperen çıkmıyor
öneriniz varsa boktan çekmemi istediğim oyunlar, çekmemi istediğiniz oyunlar önerebilirsiniz. Önerilere açığız. Sağ ol, sağ olun hepiniz. Mount and Blade Warband serisini gayet çok önemli takip ediyorsunuz.
Gerçekten doğru.
Görüntülenmeler hiç düşmüyor. Bu azim ve çalışmayla ben de devam edeceğim bu yola.
Aa, ortalama, ortalama kaç görüntülenme alıyor Atakan Bey?
Ya
Yaklaşık olarak beş görüntülenme oluyor.
İstatistiğini tutmadım ama yaklaşık o civarda.
Ee, peki beş görüntülenmenin dördünün kendin olma ihtimali yüzde kaç?
Sanırım tek bir cihazdan bir tane görüntülenme sayılıyor.
Yılmaz demir versen abi demir. üç tane.
Verelim.
Oğlum Ümidi gibi kırıyorum bak, Ümidi gibi.
Al.
Adamın tek yaptığı şey etrafı kırmak, ben de şu an öyleyim.
Sen şey Iron Golem gör.
Yoğurt.
Laf beyaz oynamaya.
<laughs> Roleplay yapacağız abi.
O değil de benim ev güzel olacak ha.
Buradan Ümit abim bu videoyu izlerse saygılar sevgiler.
Aynen. Bak.
<laughs>
Aynen. Ümit abi oturup senin videoyu izler zaten.
Şimdi yorumlarda göreceksin, adam yazacak.
O yaptı diye.
Arkadaşlar bu arada bende Age of History üç var ama ben çok haz etmiyorum. Eğer çekmemi isterseniz yorumlarda belirtin. Bugün yeter bu kadar video ya, ben inşaata video dışına devam edeyim artık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar evimizin manzarasını. Buralar hep bizim topraklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.